Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 27 Haziran haftasında Balık burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Videolarımızı beğenin, yorum yapın, abone olun, bildirim butonlarını açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Bu arada yükseleninizle ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak isimli kanalımdaki videolardan da faydalanabilir. Astroloji videolarını oraya yüklüyorum. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımız zaman bir kere para ve mutluluk. Asıl mottonuz bu olacak. Ve pazartesi günü kendi dengelerinizi kurmak, kendi gerçeğinize ulaşmak için hakikaten bir hamle yapmak isteyeceksiniz. Hatta gelen bir haberi doğru değerlendirmek isteyeceksiniz ama acele etmeyin. Bakın, pazartesi gelecek olan gördüğüm gibi bir enerji varsa bunu eğer hemen harekete geçirirseniz çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacaksınız. Ama perşembeden sonra bunu harekete geçirirseniz istediğiniz mutluluk ya da başarı ne varsa bununla ilgili hakikaten doğru bir hamle gerçekleştirmiş olacaksınız. Çünkü bir anda gelişecek olaylar. Perşembeden sonra bir anda o fırsatları hani yakalama, o fırsatın keyfini sürmek gibi bir durumunuz olacak gibi duruyor. Peki yalnızlara bakalım, aşk hayatına. Bu hafta neler olacak? Oo, bu hafta birazcık retro yaşayacağız arkadaşlar. Açık söyleyeyim, eskide kalmış, ister büyük bir aşk olabilir, ister sadece flört olabilir, ister tanışmışsındır, herhangi bir şey gelişmemiştir, havada kalmış bir şeylerin. Açık söyleyeyim, geçmişte kalmış bir şeyin tekrar gündeme gelişi ve sen bu konuda hani gerçekten bunu değerlendirmeli miyim, yoksa değerlendirmemeli miyim, doğru mu olmalı, yanlış mı olmalı gibi bir şeylerin peşinde duracaksın. Ve hafta sonuna doğru evet ben bu ilişkiyi tekrar değerlendireceğim dediğin an bu kişinin arkasında başka bir insanın varlığı göründüğü için ortalık çok karışacak arkadaşlar. O yüzden bence eğer ki, bakın tekrar söylüyorum, eğer ki geçmişe dair bir insan gelirse, daha önce bildiğim bir insan diyelim buna, bu insanla bağ kurmadan önce bir şeyleri çok netleştirin. Bunun arkasını araştırın. Çünkü burada bakın imparatoriçe, kadın, günaha çağrı, aşık, hani burada başka enerjilerin varlığı.
Bir aldatma, aldatılma, arkasında yatan, hani görünenin arkasında bazı farklı gerçeklerin olduğu çok net görünüyor. O nedenle tam sen aşka teslim olmak, yeniden aşkı yaşamak, mutluluğa yelken açmayı düşünürken böyle bir olumsuzlukla zaten kırılmış olan aşk enerjini iyice paramparça etme. Dikkatli davran, çok netleştir, belki de biraz daha zamana yay ki bunun üstesinden daha rahat gelesin. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda onlar bize ne kazandıracak ya da ne kaybettirecek bu hafta? Evet, bu hafta bence gene gömüldüm. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi yalan var, <laughs> yalnızlık var, hayal kırıklıkları var, ayrılık var, seçimler var, keşfettiğim bazı durumlar var. Bugüne kadar gözlemlediğin, ondan sonra gözlemleyerek çıkış yolu aradığın yollarda artık hani son bir adım pazartesi salı atacaksın. Hani belki düzeltebilirim, belki bu işin içerisinden çıkabilirim gibi ama karşı taraf sanırım kafasına koymuş bir şeyleri. Yani uzun süredir söylemek istediği, belki de sana söyleyemediği, davranışlarıyla ima etmeye çalıştığı bazı şeyler bu hafta özellikle çarşamba sonu, perşembe günü falan bir konuşmayla çok netleşecek. Eğer üçüncü şahısların etkisi varsa, hani bir anne, abla, baba, abi ya da aldatma gibi bir figür varsa, perşembe, cuma bunlarla ilgili artık kafanda iyice netleşmeye başlamış durumlar olacak. Sessiz kalacaksın. Evet, bir yalnızlaşma, bir hayal kırıklığı görünecek ama hemen ilişkiyi bitirmek yerine sanki burayı didiklemeyi, buradaki gerçeklerin ne olduğunu ya da oradaki süreci anlayıp ne zamandır uyutulduğunu anlamaya çalışacaksın. Biraz fazla dedektifçilik oynayacaksın bu hafta. Ama şöyle de bir şey var. Açık söyleyeyim size. Bunları yaparken kendi duygularının ne olduğunun çok farkında olmayacaksın. Hırsa bürünüp sanki kendi içindeki huzursuzlukları bir kenara bırakacaksın. Ama bu sende sonrasında çok büyük patlama olabilir. Buna lütfen dikkat et. Peki iş, para, kariyer konuşalım biraz da. Evet, maaşlı çalışan arkadaşlar İşi bırakmak isteyenler varsa kişisel olarak bırakabilir hafta sonuna doğru, böyle bir ihtimal güçlü. İşten çıkarılma çok net görünmüyor. Böyle dedikodular varsa bu ertelenecek, bu kadar şey görünmüyor. Ya da sözleşmem bitmiştir, yenilenecek mi? Evet, yenilenme durumu var. Ama iş yerinde evet birazcık böyle belirsizlikler, çıkmazlar görünüyor ama o kadar yorucu, o kadar yıkım enerjisi getiren bir durum değil. Bu daha rahat bir enerji gibi görünüyor. Sorunlar çözülünce zaten rahata ereceksin gibi duruyor. Küçük ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımızda bu hafta çok başarılısınız. İstediğiniz bir belge, bir sertifika, bir ruhsat ya da yeni bir şube açma, işi büyütme ya da bulunduğunuz yeri geliştirmek adına önemli fırsatların zamanı geldiğinin farkına varacaksınız ve bunlar için doğru hamleler gerçekleştiriyorsunuz. Ama pişman olacağınız davranışlara bir tık, yani acele etmeden sezgilerinize güvenerek hareket ederseniz bunun üstesinden çok rahat geleceksiniz, bilginiz olsun. Ama büyük işlerle uğraşan arkadaşlar bu haftaya gerçekten dikkat edin. Pişmanlık var, kazık yeme var, ondan sonra sıkıntılar, kırgınlıklar var. Lütfen gerçekten bu hafta dört gözünüz, dört kulağınız, dört bacağınız, dört ayağınız her şeyi tekrar tekrar denetleyerek, tekrar tekrar ölçüp biçerek karar verirseniz bu söylediğim olumsuzlukların hiçbirini yaşamazsınız. Aile, dostlarla olan ilişkilerde barış enerjisi var. Çok güzel. Ondan sonra bir inatlaşmadan gelen, artık toparlanması gereken, yaşamınızda kaos yaratan bazı şeyleri, zekanızı, karşınızdaki insanları tanıyarak bunları çatır çatır çözeceksiniz. Hatta ortalığı karıştıran bir insanın foyasını ortaya çıkartıp onu da kurban edilmesini sağlayacaksınız, haberiniz olsun. Ama ev, emlak, arsa konularına dikkat edin. Çok bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Miras beklentiniz varsa, özellikle bir erkek enerjisi ya da bir eril enerji fazla didikliyorsa, çomak sokuyorsa bir şeylere, gücünüzü kullanıp bu işin içerisinden sıyrılmanızı tavsiye ederim. Araba konusunda da evet, daha öncesinde özellikle istediğiniz ama bir türlü cesaret edemediğiniz bir şey varsa bu hafta onu halletmek için güzel bir hafta görünüyor. Mide problemlerine bu hafta dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.